Arkadaşlar merhaba. Bugün köşe kaynağı nasıl yapılır onun hakkında bilgi vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi iki tane parçayı üst üste koyarak bir köşe kaynağı oluşturacağım. Köşe kaynağı yaparken arkadaşlar elektrotumuzu tam iki parçanın ortasında olacak şekilde yavaş yavaş ilerleyerek köşe kaynağını gerçekleştireceğim arkadaşlar. Yani eğer ki siz elektrotunuzu bu tarafa doğru, yani şu iş parçasına doğru yatırırsanız kaynağınız daha çok üst tarafı kaynatacaktır. Aşağı taraflarda boşluklar olabilir, kaynağınız tutmayabilir. Eğer ki alt tarafı yaparsanız arkadaşlar bu parçanın üzerine kaynak işlemini gerçekleştirirsiniz. Aynı şekilde kaynağınız tutmayabilir. O yüzden elektrotumu tam ortadan başlayarak, yani tam iki parçanın ortasında olacak şekilde ayarladıktan sonra arkadaşlar elimi yavaş yavaş çekerek kaynak işlemini gerçekleştireceğim. Bu köşe kaynağında bir metot da şu şekildir arkadaşlar. Elektrotu bu şekil yayarak kaynak işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ben düz bir şekilde kaynak işlemini yapacağım. Bu biraz da arkadaşlar elinizin alışkanlığıyla, yani deneme yaptıkça, kaynak yaptıkça artık eliniz alışacak. Sabit bir hızla elektrotu çekebileceksiniz. Bazen ilk başta kaynattığınız zaman atıyorum elektrotu bir yerde çok fazla durdururken bir yerde çok hızlı çekebilirsiniz. Dediğim gibi bunlar biraz daha tecrübeyle, yani kaynak yaptıkça kaynağınız daha da güzelleşecek. Şimdi arkadaşlar parçalarımı ayarlıyorum. Arkadaşlar 3.25'lik bir elektrot ile 4 mm'lik bir iş parçasını kaynatacağım birazdan. Kaynak yapma işlemi esnasında eğer ki kaynak bölgesi çok yoğun bir şekilde sıvılaşmaya başlıyorsa amperinizin yüksek olduğunu veya elektrotunuzu kaynak yapma işlemi esnasında elektrotunuz zor yanıyorsa, yani kaynak yapmada zorlanıyorsanız amperinizin düşük olduğunu gösterir. Bu da biraz da arkadaşlar kaynak yaptıkça amperinizi rahatlıkla ayarlayabileceksiniz. Biraz da arkadaşlar bu da tecrübeyle alakalı, kaynak yaptıkça amperin yüksek mi az mı olduğunu rahatlıkla ayarlayabileceksiniz. Arkadaşlar kaynak yapma işlemine başlamadan önce şasemi iş parçasına temas eden metale bağladım ki elektrotu yakabileyim. Elektrotumu yakarak arkadaşlar köşe kaynağını elektrotumun müsaade ettiği boya kadar gerçekleştireceğim.
Köşe kaynağımı gerçekleştirdim arkadaşlar. Bakalım curufu kıralım. Kaynağımız nasıl olmuş. Görmüş olduğunuz gibi curuf hem dağıldı arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi köşe kaynağı bu şekilde gayet güzel bir kaynak oldu. Köşe kaynağı yapma işlemi de bu şekilde arkadaşlar.